Adım Kardelen Rahime Kılınç. Ahi Evran Mesleki Eğitim Merkezi'nde okuyorum. Bölümüm ise dökümcülük. Tabii herkesin ailesi olduğu gibi benim ailem de şaşkın. Benim gibi bir kız evlatları oldukları için bence çok mutlular. Döküm hocamdan çok memnunum. Beni sık sık ziyarette bulunur, yalnız bırakmaz. Devlet koruması altında güvenli bir şekilde olduğumuzu da bize gösterir. Çalıştığım iş yerinde bir tane mühendisimiz var. Onun sayesinde gerçekten birçok şeyi de öğrenmiş oldum. Ben de çıraktan yetişmiş olup kendi çırağımı da ustalaştırmak isterim her zaman. İsmim Kardelen, ismim gibi zor bir işleri başarmayı seçtim ve başarmaya da devam edeceğim.
Öncelikle kendi ayakları üzerinde durmayı öğreniyorlar. Çıraklıktan beri yetişerek bir meslek sahibi edinerek, onu benimseyerek kendileri için her zaman bir altın bilezik elde ediyorlar. Kardelen'in bu işletmede olması her yönden olumlu sonuç elde ettiriyor bize. Çünkü teşvik oluyor. Gelen müşteriler bilen hepsi tebrik ederek gidiyor. Analizleri olsun, mikro yapıları olsun. Sadece maça olarak değil, döküm sektöründe çok iyi bir şekilde öğreniyor.